Formula 1'in 35. Dünya Şampiyonu Lando Norris oldu. McLaren'in Formula 2 yıllarından bu yana desteklediği ve 2019 yılında F1 koltuğunu verdiği Norris aşama aşama ilerledi ve en sonunda Formula 1'in motor sporlarının en büyük ünvanını elde etti. McLaren 1998'deki Mika Häkkinen'le yaşamış olduğu çifte şampiyonluk sonrasında ilk defa hem takımlar şampiyonluğunu hem de pilotlar şampiyonluğunu almış oldu. Şimdi geride bıraktığımız Abu Dhabi Grand Prix'sini ve şampiyonluk konusuyla ilgili bir genel değerlendirme yapacağız. Detaylara geçeceğim. Öncesinde bir duyurum olacak. Formula 1 sezonunda finali yapmış bulunuyoruz. Videoların sizlere ulaşması konusunda hala uğraşıyorum. O yüzden desteğiniz çok önemli. Videoya beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Özellikle beğeni ve yorum konusunda desteğiniz çok önemli. Hem sezonla hem de şampiyonluk yarışıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Abone olarak da hype puanıyla yeni Formula 1 gelişmelerini kaçırmamış olursunuz. 2026 sezonu büyük değişikliklere sahne alacak. Şimdi bu sezon başlangıcına baktığımızda McLaren tarafının sezon öncesi testlerinde çok kuvvetli olduğunu görmüştük. Özellikle sezon açılışından bu yana McLaren'in lastik kullanımında ve yere basma gücü konusunda değişken koşullara iyi şekilde adapte olabildiğini görebiliyorduk. Yani aslında McLaren belirli bir istikrara sahipti. Aracının zayıf olduğu yönler tabii ki vardı. Özellikle düzlük hızı konusunda, ama genel olarak baktığımızda gerçekten kusursuz bir araç gibi görünüyordu. Pistlerin çoğunda her zaman iyi bir performans göstermeyi başardı. Pilotlar kısmına geldiğimizde şimdi Max Verstappen'in son yarışlarda Red Bull'un formunu yükseltmesiyle muhteşem bir istikrar yakaladığını gördük ama yeterli olmadı. Çünkü sezon başında Red Bull gerçekten felaket bir konumdaydı. Hem aracın dengesi çok kötüydü hem de hız anlamında araçta eksiklik vardı. Tabi bir de o dönem McLaren'in kusursuz olması var. Şimdi baktığımızda sezon başında Oscar Piastri gerçekten mükemmeldi. O kadar iyi sürüyordu ki hiçbir hata yapmıyordu neredeyse. Melbourne'de açılış yarışında hata yapmıştı ama sonrasında geri dönmeyi başardı. Hamilton'ı güzel geçmişti özellikle. Belirli bir bölüme kadar çok iyi gitmiş olsa da Lando Norris son yarışlarda Azerbaycan Grand Prix'si sonrasında iyi bir form grafiği yakaladı. O bölümlerde toplamış olduğu puanlar, Piastri'nin sıfır çekmesi gibi bir durum yaşanmasıyla birlikte Lando Norris şampiyonluk potasında en önemli isim konumuna yükseldi. Ve şunu da unutmayalım, Lando Norris Hollanda Grand Prix'sinde mekanik sorunla yarış dışı kalmıştı. Yani bu sorun yaşanmasa belki çok daha erken bir şampiyonluk ilan edecekti. Norris'in şampiyonluğuyla ilgili şunu söyleyeceğim. Şimdi ben Norris'i 2019 dönemlerinden hatırlayanlar vardır. Gerçekten çok severim. Çünkü sıralama turlarındaki tek tur performansı, renkli kişiliği ve eğlenceli karakteriyle 2019 sezonunda sempati beslediğim bir pilot olmuştu. Bunu niye söyledim? Norris'e karşı bir negatif düşüncem yok. Ancak şampiyon olan sürücülerde şöyle bir durum oluyor. Yenilmezlik hissiyatı oluşturuyorlar. Mesela bunu Verstappen'de görüyoruz. Vettel'in dominasyonlarında gördük. Hamilton'ın dominasyonlarında gördük. Michael Schumacher yine aynı şekilde.
Daha birçok isim sayabiliriz F1 şampiyonları arasından. Ancak Lando Norris ve Oscar Piastri de maalesef ki bunu alamadı. Şimdi şampiyonluğu elde etmiş oldular. Muhteşem bir başarı. Kesinlikle bir gölgeleme yapmıyorum. Sadece bu şampiyon olduklarında alınan bir hissiyat var. Ben onu alamadım açıkçası. F1 TV'de Crofty de aynı şekilde çok heyecanlanmadı. Tabi şampiyonluğun belirli bir açıdan belli olmasının da etkisi var. Çünkü podyumda kalsa bile Verstappen yarışı kazandığı takdirde şampiyonluğa ulaşacaktı. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yoktu. Bunun da etkisi olabilir ama böyle bir görüşüm var. Kimse bana kızmasın. Kesinlikle başarıyı gölgeleme gibi bir durum değil. Tamamen bu benim hissiyatım, kişisel görüşüm. Normalde bu şampiyonluğu çok daha erken elde etmeleri gerekiyordu. Hem McLaren'in operasyonel hataları hem de sürücü hataları olayı bu noktaya getirdi. Normalde çok daha erken bir şampiyonluk görmemiz gerekiyordu. Bu gerçekten çok net. 2008'deki Hamilton şampiyonluğu sonrasında McLaren'in ilk şampiyonu oldu Lando Norris. Aslında McLaren'in kendi çocuğu da diyebiliriz Norris için. Şimdi geliyoruz Max Verstappen'e. Oscar Piastri'ye de geleceğim ama Max Verstappen bu sezon bence kendinin neden 4 kez dünya şampiyonu olduğunu, neden Formula 1'de şu anda en iyi sürücü olduğunu gösterdi. Güncel form durumlarına baktığımızda Max Verstappen'in neden en iyisi olduğunu gösteren bir sezon geride bıraktık. Mesela Japonya yarışı Suzuka'da aracın performansı McLaren'lere göre geride olduğu halde çıkıp yarışı kazandı. İlerleyen yarışlarda Imola'da bunu görebildik. Amerika Kota'da bunu söyleyebiliriz. Katar'da stratejiyle beraber öne geçmiş olsalar bile hiçbir şekilde hata yapmadı. Sadece en kötü noktası Verstappen'in İspanya'da Russell'a karşı gidip çarpmasıydı. Sinirlerine hakim olamadığı nokta. Hiç güzel bir durum değildi kendisi için. O yapmış olduğu hata, sinirlerine hakim olamaması onu şampiyonluktan etmiş oldu. Çünkü orada alacağı bir üçüncülük, dördüncülük şu anda onu şampiyon yapacaktı. Muhtemelen orada şöyle düşündü. Zaten aracın dengesinden memnun değilim. Sezon içerisinde de toparlayamayabiliriz. Aracın hissiyatından memnun değilim diyerek ya hep ya hiç mantığıyla sürüş yapıyordu. Ve zaten sonrasında Russell'a karşı çarpmış oldu. O almış olduğu ceza onu bu sene şampiyonluktan etmiş oldu diyebiliriz. Tabi bir de Kimi Antonelli'nin dramatik olayı var. Şimdi Katar'da orada geçilmese Lando Norris Antonelli'ye Verstappen'in yine şampiyon olduğunu görebilirdik. Fakat burada şöyle bir olay devreye girerdi %100. Oscar Piastri Lando Norris'e ikinci sırayı verirdi. Takım emri gelirdi. Yapar mıydı yapmaz mıydı o ayrı bir konu ama böyle bir takım emri kesinlikle gelirdi Piastri'ye bu şartlar altında. Verstappen'in performansına döndüğümüzde özellikle yarışlardaki soğukkanlılığı, şampiyon pilot içgüdüsünü net şekilde gösterdi Max Verstappen. Bu sezonda bir ara 105 puan gerideydi. 105 puan geriden gelip şampiyonluğu bu noktaya getirmek herkesin harcı değildir. Şampiyonluk bölümünde bir noktada konsantrasyonunuz kopar, aracın yetersiz olduğunu düşünürsünüz, 2026'ya odaklanırsınız. Yani bu hiç kolay bir şey değil. Sezon ortasında resmen yok olmuştu Red Bull tarafı ve mucize bekliyoruz. Şampiyonluk mümkün değil açıklamaları geliyordu.
Biraz da Laurent Mekies'in Red Bull'a geçişiyle mentalite değişimi de yaşandı. Bunu da söylemek gerekiyor. Red Bull tarafı ile ilgili şunu söyleyeceğim son olarak bu videoda. Christian Horner ve Jonathan Wheatley'nin gidişi sonrasında, özellikle Adrian Newey'nin gidişi sonrasında Red Bull'da her şeyin yıkılması bekleniyordu ama özellikle Laurent Mekies'in gelişiyle tarihin en iyi geri dönüşlerinden birisini yaptılar. Bunu kesinlikle söylemek gerekiyor. 2026 dönemi apayrı bir dünya. Motor değişimi, aerodinami değişimi. Orada asıl sınavlarını verecekler ama bu geri dönüş hikayesi o kadar da hafife alınacak bir durum değil. Oscar Piastri'ye geliyoruz. Piastri beni bu sezon çok etkilemişti. Sezonun orta bölümünde, başlangıcında kusursuz ilerliyordu resmen ve Max Verstappen'e karşı pes etmeyen, onun karşısında hata yapmayan bir sürücü gibi görünüyordu. Ancak belirli bir noktadan sonra çok ciddi bir düşüş yaşadı. Bundaki en büyük faktör muhtemelen şampiyonluk baskısı. Şampiyonluk baskısını bu sezon yediği için gelecek sezon mesela benzer bir konumda olursa daha iyi bir Piastri göreceğiz. Norris geçen sezon şampiyonluğu bence kendi eliyle verdi. Geçen sene de şampiyonluk alabilirdi. Ancak tabii geçen sezonki tecrübesi bu sezona etki etti. Yani bu konular önemli. Piastri güzel bir tecrübe kazandı. McLaren tarafında şuna katılıyorum ben de. Ciddi bir kasıt olmasa da sanki Norris'in şampiyonluğunu daha çok tercih ettiler. Yani bunu böyle düşünüyorum ben. Hatta şöyle görüşler vardı. Norris'in daha pazarlanabilir bir F1 sürücüsü olduğu yönünde haberler mevcuttu. Şimdi F2 yıllarından bu yana destekledikleri için biraz daha onun önde olmasını istemiş olabilirler ama gidip kasıtlı olarak yavaşlatma durumu olduğunu zannetmiyorum. Üzücü olan stratejiler konusunda şanssız olması ve Katar'da gerçekten büyük bir saçmalığın yapılmasıydı Piastri tarafında. Bu sezon ciddi bir mekanik sorun yaşamadı. Lando Norris'te olduğu gibi. Bu gerçekten önemli. Ben kendisinde bu sezon şunu görebildim. Bu sezondan sonra bir fırsat daha gelirse kesinlikle şampiyonluk için yine yarışacak bir mentalitede. Bu ona gerçekten iyi bir tecrübe olmuştur diye düşünüyorum Oscar Piastri için. Sezon başında şampiyon olacağını düşünüyordum ama işler çok farklı bir noktaya geldi. Bir de yarıştan bahsedelim kısa olarak. Sıralama turlarında Verstappen mükemmel bir tur attı. Hiçbir şekilde diğerlerine şans tanımadı. De biraz daha McLaren'in iyi olmasını bekliyorduk ama Verstappen faktörü her zaman devreye giriyor. İşleri farklı bir noktaya getiriyor. Yarışın startında Piastri öne doğru atılmayı başardı. Yarışta stratejiyi ikiye bölmüş oldular. Piastri ilk bölümü uzattı ve tek pit yaptı. Norris'te ise çift pit yapılmış oldu. Mantıklı taktik. Her şekilde şampiyonluğu hedefleyen bir takım. Önceki yarışta da böyle olması gerekiyordu. Tsunoda'nın sert savunması sonrasında ceza alması gerçekten önemli. Sınırları bayağı bir aşmış oldu. Lando Norris riskli ve güzel geçişler yaptı. Piastri de strateji gereği elinden geleni yapsa da bu şekilde puan farkının kapanması mümkün değildi. Charles Leclerc muhteşem sürdü bence. Aracının durumunu düşündüğümüzde yarış performansı gerçekten çok kuvvetliydi ve Belirli bir bölümde yarıştaki en hızlı isim olmayı başardı. Ferrari'nin SF25 aracı kesinlikle bir kabus. Gerçekten bu kadar batırmak ödül ister. Onlara da bir ödül verilmesi gerekiyor. Hamilton zaten yok oldu gitti sezon boyunca. Q1'de Q2'de elenmeler, birçok kez spin attı, kaza yaptı. Oldukça yetersiz ve üzücü bir sezon geçirdi. 7 kez dünya şampiyonu ve gelecek sezon içinde hiç umutlu olmadığını geçtiğimiz hafta açıklamıştı. Bu dediğim gibi kısa bir değerlendirme, detaylı video ilerleyen günlerde gelecek. Mercedes pilotu Russell 5. sırada finish gördü. Fernando Alonso Aston Martin ile 6. sıra. Yine Aston'un kuvvetli olması beklenen bir pistti ve gerçekten iyi bir sonuç aldı. Esteban Ocon'la Oliver Bearman Haas'ların çifte puan alması yine güzel. Sezonun belirli bir noktasından sonra güzel bir yükseliş yakalamış oldular. Lewis Hamilton 8. sırada bitirdi ve son olarak da Hülkenberg günün son puanına ulaştı. Sauber de iyi bir gelişim göstermişti. Williams'ın kaybolması biraz ilginç. Bu kadar geride kalmalarını beklemiyordum açıkçası. Alpinler de Renault motoruna veda etti. Üzücü bir şekilde bir efsane kapanmış oldu. Diğer efsane de, kaybettiğimiz diğer bir efsane de DRS sistemi. 2011 yılında getirilmişti ve artık DRS sistemi Formula 1 dünyasında olmayacak. Yani biraz üzücü. DRS'nin gitmesi değil tabi, bazı şeylerin artık kaybolması diyelim. Bu gerçekten biraz insana dokunuyor, benim kişisel görüşüm. Isack Hadjar da gelecek yıl Red Bull koltuğuna yükselecek. Tsunoda F1 koltuğunu kaybetti ama şimdilik demişti. Yuki Tsunoda Honda F1'de olduğu sürece her zaman bir fırsatı olacaktır bence. Diğer tarafta bahsedilmesi gereken diğer önemli isim Carlos Sainz. Olağanüstü bir sezon geçirdi. 3 podyum. Ferrari'ye resmen beni göndererek hata yaptınız dedi sezon boyunca. Gerçekten kusursuz bir sezon. Yeni bir takımdaki ilk sezonu olduğunu düşündüğümüzde. Böylelikle Formula 1 2025 sezonunun sonuna geldik ve yer etkili çağı artık bitmiş oldu. Formula 1'de bazı şeylere veda ettik. Genel olarak sezondan çok keyif aldığımı söyleyemem. Yani yakın bir sezondu ama o hissiyat bir türlü gelmedi. Yakın bir şampiyonluk mücadelesi hissini alamadım. Umarım gelecek sezon daha yakın takımlar, daha iyi pist üstü rekabetler ve gerçekten keyifli yarışlar görebiliriz. Yeni kurallar umarım istediğimizi verir ve 2022'de yaşadığımız durum umarım yaşanmaz. Umarım sezon boyunca hazırladığım videolardan keyif almışsınızdır. Yeni F1 dönemi için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Beni Instagram ve Twitter hesabımdan da takip edebilirsiniz gelişmeler için. Sonraki F1 sezonlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.